Yapmışlar. Oysa ki İbrahim'le Helin geldiklerinden beri bilinçleri açık, akıcı bir şekilde hepimizle konuşuyorlardı ve biz onlara sorduğumuzdan beri, en başından beri biz buradan çıkmak istiyoruz, bizi götürün. Hatta ben kurul kararını bekleyelim diye söylememe rağmen hayır biz burada durmak istemiyoruz, çıkın diye agresifleştiler haliyle. Gece alınmışlardı biliyorsunuz baskınla. Şu anda kararı bize bu şekilde gösterdiler.
Sağlık Bakanlığı'ndan bir kez daha söyleyeyim.
Sağlık Bakanlığı'nın bugün tarihli yaptığı başvuru üzerine Sulh Hukuk Mahkemesi hakimliğince zorunlu yatış izni verilmiş. Evet, aynen öyle.
Avukat Hanım, şimdi burayı boşaltır mısınız?
Hastanede kalmak mı oluyor, zorla müdahale mi oluyor? Zorunlu yatış ne demek abla? Yani zorla müdahale etmek demek mi yoksa burada mı?
Şu anda yatış sadece.
Evet, şu an çevik kuvvetle geldi.
Şu anda yani Helin'le İbrahim çıkmak istiyor.
İki hastayı.
Biz ambulansı çağıracağız ve çıkaracağız buradan Helin'le İbrahim'i.
Arkadaşlar, kararı mahkeme olduğu için artık hepimizi bağlıyor. Dolayısıyla sizden
Mahkeme kararı yokken neyi bağlıyordu?
ricamız hastanenin işlerini aksamaması adına burayı boşaltırız.
Helin'le İbrahim'in talebinin dışında Sulh Hukuk Mahkemesi onun üzerinde bir karar değildir. Kendileri ne istiyorsa o yapılmalıdır. Müvekkillerin hala o talepleri vardır ve biz ambulansı çağıracağız.
Uluslararası hukuk kuralı.
Ailesinin de isteği üzerine ambulans gelir de müvekkillerin de sağlık durumu yerinde olursa buradan çıkaracağız.
Arkadaşlar, mahkeme kararı hepimizi bağlar. Sizden ricamız
Uluslararası hukuk kuralları da her şeyi bağlar.
Yok öyle bir şey.
Sadece biz tanımıyoruz o kararı.
Burayı boşaltalım lütfen. Artık boşaltalım.
O gözaltı
İstirhamımız olsun.
Şebnem Hocam, Şebnem Hocam.
kararı olmadan gözaltına nasıl alıyorsunuz? Onu neye göre yapmıştınız?
Hadi arkadaşlar. Gözaltı değil arkadaşlar.
Evet, Sulh Hukuk Mahkemesi.
Yatış sağlıkları için.
Neye göre? Zorla mı yapıyorsunuz?
Mahkeme kararına göre arkadaşlar.
Sabah yaptığınız mahkeme kararı mıydı?
Lütfen arkadaşlar. Hadi sizden istirhamımız burayı boşaltın.
Lütfen yok, soruyoruz. Soruyoruz, lütfen cevap alalım. Ne güzel.